Oğlum chestler baksana ya.
Chest açtım.
Şu haritada Edge ananı.
Ne oldu lan? Ben neyi aldım lan? Baksaydım keşke, neyse.
Trap yedik oğlum. Ya adam trap yediği geç. Adam bana geldi bir de. Trapper mı sanıyor kendini?
Başka chest yok mu?
Ne sanıyor abi? Aa, burada palet yok lan. Niye böyle? Neyse şeke gidelim. Hiti yedik zaten.
Açılmış bu birazdan tekrar açılır ya. En boş şey geldi. Chest itemi geldi.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Çözülme kullandı adam. Çözülme kullanıcısıymış bu adam ya. Abi Fly'ı çok hızlı spamlıyor ya. Şimdi iskelet atacak. Aynen öyle. Ben de diğer palete koşacağım. Ya yine kaldırdı. Abi çok hızlı dönüyor şey rotasyonu ya. Adam bir chase'ti iki kere fly, iki kere iskelet, iki kere şey kullandı ya. El kullandı.
Impossible Geometry. Gel buradan.
Kim lan?
<laughs> Bu kim lan diyor oğlum, adam uçuyor anasını satayım. Superman amına koyayım, kim olacak?
Ya swinglemedi adam, şaka gibi. Ben de ana binaya çıkarım abi.
Çık. Adası adam seni <laughs> kovalıyor. Peşine geliyor abi.
Fly'ı yok nasıl olsa. Abi fly'ı yok diyorum. Adam yarım saniye sonra fly atıyor. Ya. <laughs> Aynen ya. Bizim buradan uzama vaktimiz gelmiş zaten. Hiçbir şey kalmadı burada. Isıracak zaten şimdi. Isırma.
Kırma kaynak suyu.
Buradaki God Window nerede? Oo. God paleti bilmem de God Window falan yok. Oğlum God Window yok ki. Bu ne?
Bok window var. Olmaz mı?
Varmış lan.
Burada boon var lan.
DC mi? DC mi? Aa yok ya. Altta batmış.
DC değil de VC olabilir ya. Tuvalete gidip gelmiş olabilir. Top light.
Oğlum infinite ki şu an. Adam beni görmüyor. Chase'de değilim.
Saldı beni.
Ben iteyim. Tamam güzel açılıyor. Buraya da şurada da bir tur dönse zaten açılır. Aç kapıları. Adam da geçecek.
<laughs> Lan.
Eyvah.
Gel gel. Gel. Ben seni palette bloklarım.
Çıkamadı mı? What the hell yiyor ya. Sanki. Bakalım abi. Son durum ne? O adam çıkar ya. Yok çıkamayacak herhalde.
Bana vurduğu için çıktı. <laughs> Salak.
Geldi geldi geldi.
Noet.
Var mı yok. Koş abi koş.
Şu kapıya yakın düşeyim bari.
Kanka kapısını var mı?
Şurada God palet var mı? Yok. Gitmiş. Yukarı gitti adam. Yukarı gitti adam. Öbür kapıya koşuyorum abi. Allah'ım inşallah açıyorsunuzdur o kapıyı.
Ben açmıyorum, illeniyorum kenarda. Biri açıyor galiba.
Açıyor. Locker'a girdim, illeniyorum abi. Gel gel gel. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Yo, ana binaya geliyor. Saldı. Yo. Bende hala. Oh! Multimilyoner. Şu palete yetişirsem. Yetiştim ama paleti tutuyor adam.
Ay, ay. Paleti devirirken ayağa kalktı karakter. Abi inanılmaz. <laughs> Karakter paleti devireceğim diye ayağa kalktı. O yüzden iskeletlerden it yedim. Yine bana geldi. Benim gen tam ana binanın önündeki kapıda. %80 falan.
Ana binanın önündeki kapı.
Oğlum bu ne biçim bir tile lan?
Bitirdim.
<laughs> Oy! Bak. Bela Volt'a geldik mi? Bela Volt'a. Gelemedik. Gelmeye çalışıyoruz. Gelemeyeceğiz. Kapılar nerede? Şurada. Koş. Allah'ım ne olur yetiş. Fly'ı geldi mi acaba? Gelmiş. Looker'a girdim. Heal'lenip kaçacağım. <laughs> Abi. Tak. Ya tam bir eziksin şey ya. Vecna ya. Ya hadi gözüm görmesin. Yento. Ente. Bu, ha? O neydi lan şimdi? O neydi oğlum? <laughs> Oyun beni geri sardı lan. Bilmiyor musun? Albert Whisker. Oha bu toteme ne olmuş lan? Totem niye kanlı canlı? Aa düzeldi şimdi de. Bloody Mary totem.
Oğlum. Yeseydim şu M2'yi var ya. Kapatıp giderdim, o neydi öyle. Ne kadar dandik bir yermiş lan ora. Tak. Amına koydum seni. <laughs> Chasing Edge Map. Balkabağı tekmele. Ya saldı gidiyor. Kır bakayım oğlum şu totemi. Tak. Tak. <laughs> Kuduruk Osman oldu iyice kaçın abi. Fena kudurdu adam. Devirme o paleti. Aferin. Ya devirme o paleti mal maymun.
Ya tabağın içinde kes avradını siktiğimi ya.
Koş işte, iti yedin zaten. Maymun ya. Humping. Seni dry humplayacağım oğlum, sen rahat ol. Can you fuck off kanka? Ya ve siktir git kardeşim. Ben ne yaptım biliyorum. Uzak dur benden ya. Ne?
Amına koyayım bal kabağı tekmeliyordum ya.
Amına koyayım ya, amına koyayım ya.